Tekno Caddem'den hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Onur. Bugün sizlerle arkadaşlar Oppo Reno 3 Pro incelemesi yapıyorum. Videoya geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenip ve kanala abone olursanız çok sevinirim. Oppo serimiz devam ediyor. 2Z'den sonra Reno 3 Pro. Reno 3 yani en son çıkan Reno telefonu bu arkadaşlar ve en iyisi de bu şu ana kadar. Tabi Reno 12'si var, o amiral gemisi, bu orta segment bir cihaz. Şu anki çıkan Reno telefonlar orta seviye telefonlar fakat bunlar da gerçekten çok güçlü cihazlar. Yani işlemci dışında amiral gemisi telefonlar aslında. Kutuya bir bakalım arkadaşlar, bir kutusunu açalım. Kutu içeriğine de bir bakalım hep beraber, sonra incelemeye geçelim.
Hold on. Just hold on. This road forever, and I can never find a home. Just hold on, just hold on, just hold on, just hold on. Look up at the sky full of stars. Close my eyes, I only see the dark. Tell myself.
Evet arkadaşlar, elimizdeki model maalesef siyah, böyle mavimsi karışımlı bir model. En kötü rengi bu bence. Güzel bu da fakat öbür renkler mat. Arkası mat olanı ben de isterdim. Arkadaşlar Reno telefonların tasarım anlayışı 3 Pro ile bitmiş durumda artık. Reno 2, Reno 10X Zoom, Reno modelleri, Reno 2Z modelleri arkadaşlar klasik Reno tasarımını baz alıyordu. Ben o tasarımı seviyordum. Bu tasarımı da çok sevdim ama onun kadar sevmedim. Öncekiler arkadaşlar ortada kameralar diziliyordu. Kameraların çıkıntısı yoktu. Bir tane yeşil yuvarlak vardı. Cihaz çizilmesinde o vardı. Altında şöyle Designed for Reno, şurada da Oppo yazıyordu. Böyle ışıklı, hologramlı bir şeydi. Şimdiki burada kamera çıkıntısı var. Dörtlü kamera dizilimimiz var. Burada da işte belli simgelerimiz ve Oppo logomuz var. Bu çok daha sade olmuş. Ben öbür tasarımı çok seviyordum. Bir de delikli kamera gelmiş arkadaşlar. Daha öncesinde köpek balığı sırtlı pop-up kameramız vardı. Ne bileyim ya. Sanki tasarım bozmuşlar gibi ama bu da fena değil ama öncekine göre kötü tabi. Şimdi bu cihaz Color OS 7 ile geliyor arkadaşlar. Yine dediğim gibi arayüz şahane. Bu cihazın ekran 90 Hz, 90 Hz bir ekranımız var arkadaşlar. 20'ye 9 formatında 5 6.5 inç ekran. AMOLED bir ekranımız var. Full HD Plus. Çok kaliteli bir ekran. Onu söyleyeyim, zaten 90 Hz olduğu için akıyor resmen. Tabii şu an 120 Hz telefonlar da var ama 90 Hz hala çok yeterli.
Ben 60 Hz kullanıyorum abi. Benim telefonum çünkü daha yukarısını desteklemiyor normalde. Fakat bu cihazda 90 Hz var. Ve dedikleri gibi o durumu yaşadım yani 90 Hz'den 60 Hz'e geçince sanki telefonum kasıyor gibi hissediyorum. Ama aslında benim 60 Hz'lik telefonumda Snapdragon 855 var. Bunda 765G var. <laughs> Aslında benim telefonum daha hızlı bundan ama nedense bu tazeleme oranı yüzünden daha akıcı çalışıyor. Arayüze söyleyecek lafım yok. ColorOS 7 var. Gördüğüm en sevdiğim en güzel arayüzlerden bir tanesi ColorOS 7. En sorunsuz, düzgün çalışan arayüz kendisi. Bir sürü özellikli, çok tasarımı güzel, tatlı bir arayüz. Cihazın şeklinden devam edeyim. Biraz kıvrım var arkadaşlar kenarlarında. Detaylarda da görüyorsunuz. Aşağısı böyle ya arkadaşlar, cihazın tasarımı biraz garip, çok güzel. Onu söyleyeyim. Üstü böyle düz metal. Önceki modellerde kenarlar plastikti Reno 2'de arkadaşlar. 2Z'de de öyle, düz 2'de de öyleydi. Fakat bunda metal olmuş artık, alüminyum. Altta hoparlör çıkışlarımız var. Mikrofonumuz var. USB Type-C girişimiz ve bir tane de sim kart slotumuz var. Hafıza kart desteklemiyor cihazımız. Sol tarafında ses açma kısmı düğmemiz, sağ tarafında ise açma kapama düğmemiz. Ve Reno 2Z'de olduğu gibi burası bir tane yeşil renkli. Çok güzel duruyor. Siyaha yakışmış, onu söyleyeyim. Stereo hoparlörümüz mevcut. Bu arada üstünde de bir tane mikrofon var, onu da söyleyeyim. Stereo hoparlörümüz mevcut. Üst alt çift taraflı hoparlör var. Dolby Atmos destekli hoparlörü gerçekten çok güzel. Şahane çalışıyor. Hem çok yüksek ses veriyor hem doygun ne tiz veriyor ne de çok bas veriyor. Tam yerinde böyle kulağınızın duymak istediği sesi veriyor. Arka tarafa bakacağımız zaman da dediğim gibi zaten, ama şu kamera diziliminden de biraz bahsedelim. Arkadaşlar ana kameramız 48 megapiksel Sony IMX586 sensöre sahip, f1.7 diyafram değeri mevcut ve arkadaşlar optik imaj sabitleyicisi de var. 4K 30 FPS video çekebiliyor. Fakat video çekerken optik imaj sabitleyici hiçbir şekilde çalışmıyor. 1080p 60 FPS, 1080p 30 FPS ve 720 60 ve 30 FPS seçenekleri var. Videosuna hayran kaldım arkadaşlar. Neden hayran kaldım? Şurada zaten ultra steady yazıyor. Yani ultra stabil diyor. Video çekerken zıpla, hopla, gez, takla at, hiçbir şekilde titreme olmuyor arkadaşlar. Ve yani normal halinde titremiyor. Ve o sanki yetmemiş gibi arkadaşlar bir de daha çok stabil modu gelmiş var yani. Onda arkadaşlar hiç titremiyor yani. 5. kattan aşağı atlayın yine titremez yani, öyle söyleyeyim. İnanılmaz güzel bir stabilizasyonu var. Yani inanılmaz çok abarttım ama gerçekten inanılmaz çok da iyi çalışıyor. Zaten onu da gösterdiğim videoları var. Çektiğim videolarda arkadaşlar deli gibi hopluyorum, zıplıyorum fakat hiçbir şekilde titremiyor. Yani zıpladığımı anlamak çok zor. Mikrofonların ses kaydı çok iyi. İnanılmaz güzel ses kaydı alıyor. Zaten kamera incelemesinde yaptım. Çok fotoğraf çektim bu cihaza. O yüzden ayrı bir kamera incelemesi çektim. Onu da koyacağım. Koştuğum zaman da aynı sonuç. Bir de şimdi ultra optimize modunu deneyelim arkadaşlar. Bakalım, bir de telefonu vurayım. Şöyle fazla sallıyorum. Bu arada telefonu sabit tutmak için hiç uğraş vermiyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bu da ultra steady modu. Şimdi bu biraz kesintili arkadaşlar. Böyle anladınız mı? Yavaş cevap veriyor, titremeli.
Gördüğünüz gibi bu da iyi ama önceki daha iyiydi normal hali. Gördüğünüz gibi Ultra Steady modda böyleydi. İkinci kameramız 8 megapiksel f2.2 diyafram değerine sahip geniş açı kamera arkadaşlar. Geniş açıda kamerada gerçekten çok güzel. Hoşuma gitti o kamera. Üçüncü kameramız ise 13 megapiksel f2.4 diyafram değerine sahip telefoto kamera, yani 2x zoom kamerası, 5x optik zoom yapıyor arkadaşlar. Toplamda da 20x zoom yapıyor. Dördüncü kameramız ise arkadaşlar 2 megapiksel f2.4 diyafram değerine sahip, o da monokrom sensör, yani siyah beyaz fotoğraflar çekiyorsunuz. Siyah beyaz fotoğraflar bu telefona çok zevkli çekiliyor. Ben çektim zaten, siyah beyaz video da çektim. Çok güzel gerçekten. Ön kameramız 32 megapiksel fakat ön kameranın diyafram değeri çok fazla, 2.4 diyafram değerine sahip. Bir de şunu söyleyeyim, Reno 2Z'nin ön kamerası bundan daha iyiydi. Ön kamerasını ben beğenmedim, ne yalan söyleyeyim. 4025 mAh'lik bir bataryamız var arkadaşlar. 30 wattlık hızlı şarj desteğine sahip. VOOC şarj, yani VOOC şarj 3.0 desteğini 4.0 teknolojisini kullanıyor. Kutusundan da çıkıyor VOOC şarj başlık ve kablosu. Çok kalın ve büyük bir başlık arkadaşlar. İnanılmaz hızlı doluyor ve cihaz hiç ısınmıyor şarj esnasında. Yani şarj bittiği zaman acil bir işiniz oluyor. Direkt takıyorum, 5 dakikada %30 dolduruyor neredeyse. Alıp gidiyorum. Çok rahat gerçekten. Bluetooth 5.1 arkadaşlar ve NFC destekliyor. Zaten böyle bir cihazlara NFC olması şarttı. Snapdragon 765G var arkadaşlar. Maalesef amiral gemisi bir işlemcimiz yok. 2.4 GHz arkadaşlar. Yardımcı işlemcisi de 1.8 GHz. Adreno 620 GPU'muz var arkadaşlar. 7 nanometrelik bir işlemci. 340 bin AnTuTu puan alıyor ve dahil depolaması 256 GB, en güzeli. Bu cihazda 12 GB RAM var. 12 GB. Şaka gibi. 12 GB var arkadaşlar. Kaç yıl sizi sorunsuz götürür. Hiçbir şekilde zaten performans eksikliği yaşamazsınız. Depolama birimi olarak da UFS 2.1 var. Bunun 8 GB RAM ve 128 GB seçeneği de var. Fakat elimdeki 12 GB RAM, 256 GB hafıza olanı. 7.7 mm arkadaşlar. 171 gramda bir ağırlığı var. En büyük şey ise arkadaşlar bu telefon 5G destekliyor. Orta segment 5G destekleyen bir telefon, 765G işlemcisi 5G desteğine sahip. Yani bu ne demek? Gelecekte sıkıntı yaşamayacaksınız. O anlama geliyor. Şimdi detaylar, özellikler bitti. Ben bir deneyiminden bahsedeyim. Kamerası çok hoşuma gitti. Ön kamerasını beğenmedim. Telefon tasarımı güzel ama önceki modele göre kötü. Malzeme kalitesi çok iyi. Elde tutuş hissiyatı çok iyi. Ekran çok iyi. Arayüz çok iyi. Hızlı şarj çok iyi. Hoparlör çok iyi. Cihazın parmak izi okuyucusu da çok iyi fakat benim elimdeki model biraz sorunlu. Çok hızlı çalışıyor. O yüzden parmak izini test etmeyeceğim. Çünkü bu cihazın parmak izi okuyucusu bozuk. Yani çalışıyor ama çalışmıyor gibi bir şey. Tuşların sesleri çok güzel.
Tık tık böyle arkadaşlar. Kesinlikle oynama yapmıyor, gıcırdama yapmıyor. Onu da söyleyeyim. Pilinden de memnun kaldım. Aynı şekilde dediğim gibi. Wi-Fi çok uzaktan çekiyor. Onu da söylemeden geçmeyeyim. En çok aradığım özelliklerden biri. Wi-Fi uzaktan çekiyor ve çok hızlı çalışıyor. Onun dışında söyleyeceklerim bu kadar. Peki 6500 liralık fiyatı alınır mı dersiniz arkadaşlar. Alınabilir. Nasıl alınabilir? Sıfır telefon istiyorsanız bu paraya bunu alırsınız. Ama ikinci el alırsanız diğer seçenekler çıkıyor ortaya. S10 Plus, Note 10 Plus, Note 10. Onun dışında Oppo Reno 10X Zoom bundan daha eski model ama bundan kat kat daha iyi bir model. Snapdragon 855'e sahip. Ve o tasarım olarak bundan daha iyi. Onun dışında Xiaomi Mi 10 alabilirsiniz ikinci el. Seçenek çok. Ama sıfır cihaza geldiğimiz zaman mesela 730G'li Xiaomi Mi Note 10 var. Onun da incelemesini ben yaptım. Kanalda göreceksiniz daha sonra. Mesela Mi Note 10'u almak yerine üstüne biraz daha koyup bunu alabilirsiniz. Mi Note 10 5.5, bu da 6 lira. Yani 1000 bu arada. Yani 730G'li telefon 5500 liraysa 765G telefonu 6500 her türlü verilir. 7 serisi işlemci zaten amiral gemisine çok yakın. 765G'li 845, yani 2 sene 2018'in işlemcisine denk bir telefon. Performans konusunda yıllarca hiçbir sorun yaşamazsınız, emin olun. Devir artık böyle arkadaşlar, yani A80 olmuş 4000 lira, A71 gibi bir telefon 3,5 milyar. İyi cihazlar değil bunlar. Yapacak bir şey yok yani, iyi telefon istiyorsanız parasını vereceksiniz. Yoksa arkadaşlar ucuza Xiaomi alacaksınız ama performans iyi olsun diye sırf malzeme kalitesinden, yazılım kalitesinden, ekranından, kamerasından feragat edeceksiniz. Onlar kötü olacak ama iyi bir cihaz istiyorsanız bu kadar para vereceksiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Evde kalın, takipte kalın.